Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Nereden baksanız arkadaşlar birkaç yıldır çekmiyorum, hatta öyle bir şey, öyle civarlarında falan olmuştur. Birkaç gündür ya da birkaç aydır çekmiyorum. 10 ay mı artık 100 ay mı oldu, kaç ay oldu bilmiyorum ama bayağıdır çekmiyordum. Ben de artık bir çekeyim dedim. Takipçilerim yeni video bekliyor dedim. Ben de o yüzden sizin için çekmeye karar aldım. O yüzden şimdi de şuraya bir girelim. Şuraya bir girebilirsek tabii ki de. O kadar da hızlı tıklıyorum. Bu nasıl olabiliyor ya? Ya. Hadi gir. Ya arkadaşlar girmiyor bu. Neyse. Arkadaşlar bu aralar birazcık hastayım da. O yüzden ben hasta olsam da yatıp dinlenmedin niye diye demiş olabilirsiniz aranızdakiler ama sizi videosuz bırakamam. O yüzden video çekiyorum. Yoksa ben dinlenirdim. Çok kişi yazmıştır niye video gelmiyor diye. Artık çekmeye karar da aldım ben. Sonra çekerseniz de diyebilirsiniz ama ben gene de sizi videosuz bırakamadım. O yüzden geldim hemen çektim. Grip olduğum için hala çekiyorum. Banka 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 istiyorum. Banka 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 banka. Ben bunu istiyorum. Ya seçilmedi oğlum, bu nasıl bir şey? Tabii ki de innocentiz. Arkadaşlar arada bir sessiz kalıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü arada bir şey yaptığım oluyor.
O şerif. Allah geliyor. Allah geliyor, geliyor, geliyor. Allah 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 Allah. Ya yardım edin. Kaç. Oğlum Allah. Ya niye çıkamadım ben oradan? Ya öf ya. Ya Şerif de bir türlü bulamadı. Oğlum şu bu. Ya vallahi ne diyeyim. Benim ninjam var, ben kolay öldürüyorum. Çünkü bıçaktan ses çıkmıyor. Bakın ben size göstereyim. Burada ninja var. Ninja. O yüzden benim ses çıkmıyor. Çoğunuz biliyordur aslında. Ninja alınca ses çıkmıyor diye. Çok kişide de ninja var. Bakın arkadaşlar, ben bunu 800 fiyata aldım. Bayağı biriktirmem gerekti. Bak şu Mega Box'lardan açmak lazım işte. Murder bıçağı mı? Mega Box için ki. Aslında bakın bunlardan güzel şeyler çıkıyor ama şunlar da çok güzel değil ya. Şu aslında bakın arkadaşlar, açacaksanız ben size teklif edeyim, ya bundan açın, ya şundan açın, ya da bundan açın, ya da bundan açın. <laughs> Yani açacaksanız bir de bundan açın, bir de bundan açın. Yani diğerlerinden hiç açmayın. Bir de bundan açın. Şerif tabancası çıkartacaksınız. Bir de bunu söyledim mi bilmiyorum ama bunu açın diyorum ben. Sadece şu mor olanı açmayın. Bir de şununla şunu açmayın. O kadar. Onun haricinde diğerleri çok güzel. Vay, bu çok anlayı da biliyor. Arkana atsan arkanda bir şey içen vay, ama tak diye şerifimiz vurur tabii ki de. Şerifimiz yaşar. Uf, var ya öyle bir vurdu ki tak diye böyle. Hadi bakalım. Burayı seçeceğiz.
Aa. Aa. Arkadaşlar <laughs> ben şimdi herkesi delip deşik edeceğim şimdi, bekleyin. Şöyle orta alanlara dalmayacağım aslında. Şöyle içerilere doğru gideceğim. Bence ninja var. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Valla ilk kimden başlasan şu an çok şüphem var. Şu kabinde de oluyor, yok burada da. Allah Allah. Allah, telaş yaptım. Allah. Kimse yok değil mi? Kaç kaç. Allah. Burada. Şu rengarenkli olan kız gördü de. Şimdi artık ortama dalma vakti. Selam millet, selam millet, selam millet. Vallahi selam millet, vallahi selam millet. Allah. Vallahi geliyor. Allah. Allah. Allah, Allah. Allah. Oha, aldım. Alamadım, aldım, alamadım, aldım, alamadım, aldım. Alamadım. Allah, çok iyi oynuyor. Vallahi çok iyi oynuyor. Gelin oğlum buraya. Ay gitti bıçak. Ay 30 saniye, 30 saniye, 30 saniye, 30 saniye. Gel buraya. Allah, aldım, aldım, aldım.
Die. Yeah, işte budur bebeğim. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.